Bakalım sanal dünyanın magazin gündeminde neler varmış? İşte sosyal medyaya damga vuran paylaşımlar ve gelen tepkiler.
Sosyal medya ahalisi bu hafta magazinde en çok ne konuştuğu, hangi görüntüyü tıkladı?
Hadi sen bana, sen bana. Pardon? Sen bir yapma, ne olduğunu anlayacaksın bak.
Danslarıyla büyüleyenler, şovlarıyla mest edenler, itiraflarıyla şaşkına çevirenler, gülenler, güldürenler. İşte haftanın sosyal medya top 10 listesi. 10 numara. Nasıl kıydın o saçlara? Bir Kızıldeniz var bu dünyada kızılıyla meşhur olan, bir de Elçin Sangu var memlekette kızıl saçlarıyla meşhur olan. Kızıllara haksızlık yapılan bu şarkıdan geçiyoruz asıl mevzuya. Elçin Sangu bu hafta sosyal medyaya o güzelim kızıl saçlarına kıymasıyla girdi. Güzelim saçlarına kıydı dedik, tarafımızı belli ettik. Ama Elçin Sangu'nun sosyal medyadaki 8 milyon 700 bin takipçisinin 4 milyon 350 bini bu yeni imajı beğenirken 4 milyon 350 bini de bizim gibi düşündü. Yani ahali ikiye bölündü. 9 numara. Hadiseyle Showtime. Hadise, sensiz geçmez bir sosyal medya günümüz. Ne yapacak? Bizi nasıl şaşırtacak? Erkek hayranlarının yüreğini nasıl hoplatacak? Düşmanlarını nasıl çatlatacak? Ve de hanım hayranlarını nasıl kıskandıracak diye düşünürken video İzmir'den geldi. Ise üzerindeki pembe süper mini elbisenin hakkını verdi. Yaptığı kalça dansıyla sosyal medyayı yine salladı. Da Hadise'nin konuşması da İzmirli aşıkların ruhunu okşadı.
Ben aşka deliler gibi aşık olan bir kadınım. O yüzden bu inancım ne yaşasam da bende hiç hiç gitmedi, gitmez de. Çünkü aşkın verdiği duygu çok başka bir şey.
8 numara. Bu böcekler nereden çıktı? Hepsi kızları diye bir grubumuz vardı. Bunlardan biri Cemre. İkinci bebeğine hamile. Sosyal medyayı yaşamayı, her anını paylaşmayı seviyor. İşte öyle bir an. Böcekleriyle dertleşiyor.
Ha, bu böcek bizim eve nereden giriyor ya?
Ay Allah'ım ya Rabbim, salonda da girmiş.
Iy. Cemre bunu hemen doğasına yolla.
Hayır ben anlamıyorum neden bu böcek var bu bölgede. Yani adını da söylemek istemiyorum şimdi.
Hemen onu uzaklaştırırım.
Pırt böceği.
<laughs> Pırt böceği. Bravo.
Yani kim alacak onu oradan ben?
Gül.
Ben değil.
Ben de alamam.
Of, iyice hareketlendi bu ya. Kapat kapat.
7 numara. Kedisine aşık kadın. Nurgül Yeşilçay. Yeşil gözleriyle ömre bedel bir güzel. Güzel Nurgül Yeşilçay şu sıralar sosyal medyaya fena sardı. 7/24 orada. Evi BBG evi gibi oldu valla.
Günlük sporumuzu da makarna yaparak yapmış oluyoruz.
Şefsizsiniz.
Ama zor.
Bak tablo tablo. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Son olarak kedisi Tekir'i aldı kucağına, öptü de öptü, öptü de öptü, öpmelere doyamadı. Nurgül Yeşilçay'ın Tekir'i memnundu hayatından. Böyle bir güzel ve sevecen sahibi olmasından mesut ve bahtiyardı. Lakin öpücük yağmurunun ardından tüylerinin üzerinde kalan ruj lekeleri nasıl çıkacaktı bilemedi tabii. 6 numara. Kedidir o kedi. Kedi demişken Metin Akpınar'ın kulaklarını çınlatmamak olmaz. Bir süre önce Zeki Alasya'yı kaybettik. Metin Akpınar'a dört elle sarıldık. Yaşayan efsanemize gözümüz gibi bakıyorduk ki malum olay patladı.
Yıllarca filmlerini seyrettiğimiz adamın babam olduğunu öğrendim.
82 yaşından sonra iki çocuğu ve iki torunu olduğu ortaya çıktı. Senelerce sansasyondan uzak yaşayan usta oyuncu bir anda magazinin gündemi oluverdi.
Babamı öğrendikten ve ona ulaşmak istedikten sonra da benimle bütün ilişkisini kesti.
Tam 35 sene sonra ortaya çıkıp Metin Akpınar benim babam diyen Duygu Nebioğlu'nun iddialarını kabul etti usta oyuncu ama kızının öfkesi geçmedi.
Beni bağrına bassaydı ben daha çok mutlu bir gençlik dönemi yaşayacaktım.
Neyse ki araya girenler buzları eritti. Usta oyuncu geçtiğimiz günlerde torunlarını sevmeye gitti. Normale döndü baba kız ilişkileri bu ziyaretin ardından ve Metin Akpınar'ın 35 yaşındaki kızı Duygu Nebioğlu doğum gününde babasına bir jest yaptı. Karikatürünü çizdi, altına da barıştıklarının mesajı olarak babamı baştan çizmeliyim demek ki notunu düştü. 5 numara. Sezon bitti demeden yaz bitmez. Yaz bitti. Üzerine sonbaharı atlattık ama Bodrum'dan hala buram buram yaz kokan görüntüler geliyor.
Ya hava pırıl pırıl, denizin mavisi mıknatıs gibi çekiyor insanı. Elbette suya atlamak için çok geç ama bazıları var ki ben bitti demeden bitmez yaz diyor. Kim mi?
Bugün 3 Kasım. Ben bitti demeden bitmez. Şimdi ilk gözlükten çıkarsında saçlar kuru olabilir. Ama sıcacık bir deniz, muhteşem bir hava, Bodrum Bodrum. Hoppa.
Burcu Esmersoy, incecik şirin, hanım hanımcık narin mi narin bir başka güzel. Davetlerde, gecelerde verdikleri pozlarda böyle pamuk gibi göründüklerine bakmayın. Şu sıralar elleri çok ağır bu güzellerin. İşte Pelin Karahan. Dersleri alan ve sabah akşam aynanın karşısına geçip boks çalışan, kum torbalarını patlatan, kum topunu 7/24 döven Pelin Karahan, dosta güven, düşmana korku salan bir gelişim içinde. Görüntüler Burcu Esmersoy'un evinden de geliyor. Geçtiğimiz günlerde Roma'da evlendikten sonra boksu kendine yeni hobi edinen Burcu Esmersoy, belli ki Mike Tyson, Muhammed Ali'nin dişi versiyonu olarak hazırlıyor kendini ekranlara. 3 numara. Sevgiliyi kucaklama akımına Berfu ve Eser nasıl katıldı? TikTok enteresan bir mecra. Durup durup zamane gençleri icat çıkartıyor. Son icatları sevgiliyi kamera karşısında kucaklayıp taşıma akımı. Manası neyse, nasıl bir duygu yoğunluğu içinde yapılıyorsa, neden tıklanıyorsa bilemiyoruz ama izlemeye de doyamıyoruz.
Bu akımı tiye almak isteyen Berfu ve Eser Yenenler çifti kamera karşısına geçti ama bir terslik vardı. Eser eşi tarafından taşınmak istedi.
Hadi sen beni al, sen beni al. Pardon? Sen bir yapma, ne olduğunu anlayacaksın bak. Ne kadar zor oldu.
Kız haklı, arada iki katı kilo farkı var. Az sonra roller değişti ama Eser de bir türlü taşıma işini beceremedi.
Adam şöyle yapıyor bak. Bu. Anladın mı?
Ne yapıyorsun ya bir daha ya?
Olmuyordu. Z kuşağı böyle yapmıyordu. Onlar tek kalemde sevgiliyi kucaklayıp uçuruyordu. Uzun uzun uğraştılar ve sonunda başardılar. Eser eşi Berfu'yu kucakladı ve uçurdu. Akıma uydu. 2 numara. Süperstar'dan süper bir dans. Pekkan, namı diğer süperstar. Aynı benzetmeyi yapıyoruz ama yapmak zorundayız. Kim der bu kadına 77 yaşında diye? Yaşındaki ünlüler için bir zamanlar diye başlayan cümleler Ajda Pekkan için bir zamanlar değil her zaman Ajda Pekkan diye söyleniyor. İşte o Ajda Pekkan bu hafta da sosyal medyaya işte bu dansıyla düştü. Dans etmiyor sahnede, adeta kanatlanıp uçuyordu. Yer çekimine ve yıllara meydan okuyan fiziğini bu muhteşem dans şovuyla birleştirince Ajda Pekkan sosyal medya toponunda kendine 2 numarada yer buldu. İşte 1 numara Karsu'nun Andrea Bocelli ile buluşması. Biliyor da bilmeyen de çok eminiz. Dünyaca ünlü bir piyanist kızımız var. Film gibi bir hayatı olmasına rağmen bizim magazinden uzak yaşıyor Karsu. O yüzden pek tanımıyoruz. Bir gurbetçi o. Hatay'dan Hollanda'ya gitmiş ailesi seneler önce. 8 yaşında televizyonda gördüğü bir aleti ki o aletin adı piyano, çok sevmiş, babasından istemiş. Babasının parası yok ama kızına aşkı da çok. Kiralamış önce piyanoyu.
Zaman içinde gerek sokaklarda şarkı söyleyerek gerek gece gündüz hem okuyup hem çalışarak kendine bir piyano alan Karsu bizim ülkemizde çok bilinmese de dünyaca ünlü bir piyanist oldu. Damgasını vurup gururumuz olan kızımızın sosyal medya top 10'unda bir numaraya taşıyan paylaşımıysa şuydu. Ünlü İtalyan tenor Andrea Bocelli ile düet yapacaktı. Böyle hazırlandı o geceye Karsu. Sonra da çıktı sahneye. Unutulmaz bir düete imza attı ünlü tenorla.